Evet, Adapazarı'nın kuzeyini ve batısını şöyle bir inceleyelim istedim. 5. kattayım şu anda. Etrafta tek tük dağlar görünüyor. Kuzeyde evet Maltepe Kule görünüyor ileride. Bakalım nasıl görebiliyoruz. Maltepe Kule'yi görebilecek miyiz? Küçük kalıyor tabii. Zoom. Maltepe Kule var. Şu cami evet Hıdırtepe'de. Erenler Belediyesi var önce. Önce onu söyleyeyim. Beyaz. Beyaz üstünde Lokman Hekim Camii. Büyük bir cami o. Hızırtepe orası. Şurası Evet. Maltepe, Maltepe'nin aşağısı. Serdivan'dan itibaren görülüyor. Serdivan, şu Erenler Belediyesi beyaz bir bina. Şöyle gelirsek yukarılara bakıyorum. Çamlı Cami. O tepe. Hemen Erenler Mezarlığı'nı geçiyoruz. Arkada bir cami daha var. Yavuz Selim Camii. Önde bir cami daha var. Ramazan ayı olduğu için minareler şu arkada ikili, ikili minareler gözüküyor. Orası da Adapazarı'nın batı noktası oluyor. Orada dağda karlar gözüküyor, evet. Kartepe. O gördüğünüz dağ Kartepe, meşhur kayak merkezi. Kartepe Kayak Merkezi. Karlar var tabi orada. Ama herhalde havalar iyi gidiyor. Erimeye başlayacak gibi duruyor. Geceleri gerçi 0 derece, orada da bir dağ. Hemen şöyle bakarsak Erenler Belediyesi yeni yerine taşınalı bir 10 sene oldu. Aşağıda evet Erenler Belediyesi ücretsiz otoparkı var. Hemen ileride sağa dönersek bugün Hanımeli Pazarı var. Çok yakın buraya, 50 metre mesafede. Hanımeli Pazarı bugün kuruluyor. Evet. Çok katlı binalar. Ben 5 katlı binadayım. Adapazarı'nda zaten en yüksek bina Sakarya'da 5 katlı. Bunlar deprem sonrası yapılar. Bunlar biraz da şu an güncel fiyatı herhalde 5-6 milyon lira civarında şu aşağıdaki evler. Benim bulunduğum evde aslında güzel bir ev. Güzel bir ev. Balkonu da şeyle güzel bir ev. Ama değeri 2 milyon lira sadece. Çünkü 5 katlı bina. Kentsel dönüşüm planlanıyor buraya. O zaman daha da değerlenebilir. Ama o zaman 140 metrekare yere herhalde 85 metrekare verecek ama sıfırlayacak binayı tabii ki. O da ayrı bir değişen bir şey olmayacak gibi duruyor. Evet. 5 katlı binalarımız. Hava güzel. Bisiklet binen çocuklar aşağıda. Aşağıya bakması da çok keyifli ha. Gerçekten aşağıya bakması. 5. katı seyri başka. Şu ev bizim 2,5 katı pahalı ev ama balkonda bir manzara yok. Burada balkonu, hele arka balkonda öyle. Bu ön balkon güneş görüyor. Güneş görüyor. Ev sıcacık. Şu anda yakıt yakmadan ev sıcak. Ön taraf sıcak, arka taraf hafif yakıt istese de burada çok uygun fiyata kışı geçirmek yakıt anlamında mümkün. Başka ne anlatabiliriz?
Evet, Adapazarı'nda bazı tepeler var. İşte Hızırtepe, Maltepe, Serdivan Altınova Tepe gibi tepeler Adapazarı'nda var. Ovalık, geniş. Buralar aslında şu evlerin olduğu yerler aslında. Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar. Sağ ol Ekrem Bey. Evet, selam. Panda, Panda King, sağ olasın. Aleykümselam. Şuralar Adapazarı Ovası. Aslında tarım alanları olması gereken yerler. Ve şehir nereye kurulmalıydı? Şehir şöyle tepelere kaymalıydı. Buralar tarım alanı olması gereken ve Türkiye'yi besleyecek topraklar, verimli topraklar varmış. Ama işte şehirleşme, şehirde böyle kurulmuş. Ama deprem bölgesi Sakarya biliyorsunuz 1999 Marmara depremini yaşamış. Ondan önce de maalesef 1966, 33 sene önce yaşamış. Tekrar deprem <laughs> ihtimaline karşı korkuluyor ve kentsel dönüşüm çalışmaları daha yeni başlıyor. Ama ne kadar yapılır? Sınırlı kalacak tabii ki kentsel dönüşüm olayı maalesef yetişmeyecek. Yıl 2025, depremin üzerinden 26 sene geçmiş. Sınırlı kalacak gibi duruyor. Yani adamlar evini almış, yapmış site içinde. Zamanında almışlar burayı. Burası uygun fiyatlarda tabii. Şöyle. Yeni yapılan binalar Sakarya'da 3 katlı binalara ruhsat veriliyor. 3 katlıdan fazla binalara ruhsat verilmiyor. İleride gördüğünüz o 5 katlı binalar kentsel dönüşüm planlanıyor. Onlar 1999 yılından önceki binalar, 1999 yılından sonra 3 katlıdan fazla binaya. Evet, çöp arabamız. Erenler Belediyesi çalışıyor gerçekten. Çöp arabamız çöpünü düzenli alıyor. Bugün pazar olmasına rağmen çöpünü temizlik işlerini yapıyor. Bayağı da zor iş tabii, kolay değil. Evet, şöyle şimdi gidiyor, manevrasını yaptı. İşçi kardeşlerimiz, temizlik işçisi kardeşlerimiz arkasına bindi. Şöyle bir takip edelim arabamızı. Evet, gidiyor. Yeni çöp hedefine doğru. Sağa dönerse pazar var orada bugün. Muhtemelen sağa girmeyi düşünüyor. Pazardan haberi yok mu? Evet, böyle Sakarya'nın Şöyle fiziki batıyı ve kuzeyi baktık. Doğu ve güneye bakmadık. Sakaryaspor Stadyumu doğu tarafta kalıyor. Öbür balkondan gözüküyor muydu? Aslında önde bina olmasa gözükür. Gözükür de Sakarya oradan yeni çöplerini aldılar. Harika. Yani bu geri dönüşüm için çalışanlar da çöpten parasını kazananlardan gerçekten ülke ekonomisine katkıda bulunuyor diyelim ve 10 dakikalık canlı yayın planlamıştık. Epey gelen oldu. Yorumlar da var. Teşekkür ediyorum. Hayırlı pazarlar. Hayırlı Ramazanlar.